Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle AGAR İO oynuyoruz. Bildiğiniz üzere çok oynamamı istediğiniz oyunlar arasındaydı bu. Ve ben de dedim ne farkımız var ki, ben de artık sonunda şu oyunu çekeyim de insanlar rahatlasın diye bu oyunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna geçelim o zaman. Bu arada daha fazla AGAR İO istiyorsanız ya da böyle değişik oyunların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayanlar da varsa kanalıma abone olarak bana destek olabilirler. Şimdi oyuna geçelim. Şimdi oyuna ilk baktığınızda küçük bir top olarak başlıyorsunuz. Yanlış anlamayın. Küçük toptan kastım minicik bir balık gibi düşünün. Büyük balıklar küçük balıkları yiyor. En basit bir şekilde anlatırsak. Şimdi şöyle düşünün. Ben şu North Remembers adlı karakterin üzerine gidersem o beni yer ve daha çok kasılır. Bu da haliyle oyunun onun için daha rahat olmasını sağlar. Şimdi çeşit çeşit modlar çıkmış bu oyun için. Mesela bunların renkleri değişiyor. Atıyorum kırmızı oluyor. Kırmızı olduğu zaman mesela diyorsun ki bu beni, ben bölünsem bile her türlü yer. İşte mesela mavi oluyor. Mavi olursa her türlü onu yersin falan gibi düşün. Şimdi şunu alabilecek miyim? NASA, NASA, NASA yapma NASA. Neyse. Tabii ki de en güzel şeylerden biri karakterlerin isimlerini istediğiniz gibi çeşitlendirebiliyorsunuz. Mesela atıyorum Türkiye yazarsanız Türk bayrağı veriyor size. İşte atıyorum mesela Hitler yazarsanız bıyık geliyor. İşte daha sonra mesela ülke isimleri zaten kafadan, sadece Türkiye'ye özel değil, her ülkenin var bayrağı. Mesela Sir var. Sir'ı yiyebilir miyim? Hayır, yiyemem, o beni yer. Takım olak beni yiyordu az kalsın. Nazi. Evet, Nazi'yi yanlış yazmış ya da kaldırılmış oyundan. Nazi yazdığınızda mesela Nazi bayrağı geliyordu. Ve oyunun linki de aşağıda bulunuyor. Oyunun en güzel yanı da web tabanlı olması. İstediğiniz gibi girip istediğiniz gibi çıkabiliyorsunuz oyundan. Bu da haliyle oyunun daha rahat oynanabilmesini sağlıyor. Herkes çeşit çeşit kendi serverını açıyor. Mesela Türklerden başka kendi sunucusunu açanlar da var. Bu da <laughs> çok yoruldum. Bir dakika. Bu da arkadaşlarınızla sadece böyle 4 kişi kendi çapınızda da oynamanızı sağlıyor. Bu da daha eğlenceli oluyor. Mesela biz gecenin 3'ünde saatlerce AGAR İO oynadığımızı hatırlıyorum ben moderatörlerle birlikte. Çok eğlenceliydi. Onun da videosu vardı da tabii sesler çıkmadığı için yükleyemedim. Öyle bir sorun var. Neyse şimdi ne yapalım abi, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Galiba isimsiz olanlar telefondan girenler oluyor. Aynen, aynen. Telefondan da girilebiliyor. Mert beni yiyemezsin, boşuna deneme. Ama İhsan beni yiyebilir. Ham ham ham. Şimdi Satürn gel buraya. Satürn. Yemeyin abi. Gel. Gel. Anam. Yiyemedim. Boşa atladım neyse. Daha atlamamıştım zaten.
Oyunda da lag varmış gibime geliyor ya. Dur siz şöyle yiyeyim. Ana. Çok güzel oldu. Boşa bölündük mal gibi. Bu şimdi acıktım bana bölünecek. Yok bölünmedi, tamam. Bir birleşelim, ondan sonrası daha rahat olabilir. Bir de en güzel yanı da arkadaşlarınızla girdiğiniz zaman sizi feedleyebiliyorlar. W ile top atıyorsunuz. Kendinizden bir parça veriyorsunuz ve attığınız kişi bu parçayı yiyor. Haliyle bazen rakip kişiye de atmış olabiliyorsunuz ve bu da rakip kişinin kasılmasını sağlıyor. Mesela gelip de şu adam benim üstüme yürürse açıkçası beni feedlemiş olur ki feedledi şu anda. Ama şu paclı bir şey. Evet, tam düşündüğüm gibi oldu. Adam tam yenilecekti. Dedi ben zaten her türlü ölüyorum. Şunu bari yiyeyim de az bir şey büyüyeyim. Kaçtı. Evet. Oyunda lag var, öyle bir sorun var. Oha. Oha, minik parçalar minik parçaları yiyordu az kalsın. Şimdi şöyle gidelim abi. Şöyle gidelim. Bir de eskiden multiplayer girilebiliyordu bu oyun ya. Şimdi girilememesi çok saçma olmuş. Aa, yemeyin amına koyayım. Gel buraya, gel seni yiyeceğim. Ham. Facebook da varmış. Ha! <laughs> 1453 alayını topladı gitti. Yemeyin abi. Yeme abi, yeme. Ben seni yemedim. Az önce yemedim. Yeme diyordun. Atlo. Agar YouTube. Tamam. Furkan Aga. Evet. Evet, Türkiye burada. Bu Türkiye beni yemişti sizden önce. Ben video dışındayken yiyordum. Türkiye gibi bir ülkenin bana bunu yapması çok saçmaydı. <laughs> Adam ismini gidip mesela şey yapıyor. Yaprak yapıyor. İşte anlayın ne demek istediğimi. İnsanlar yemiyor. Neden? Gurur yapıyor. Diyor ben onu yemem. Harbi diyorum. Ya da işte saçma saçma isimler de yapanlar oluyor. Şu ZZZ beni yiyebilir. Şu kırmızıyı alabilir miyiz? Kırmızı topu. Oha, kırmızı toplar birbirlerini yiyecekler anladığım kadarıyla. Hadi hadi bana gel, yedir kendine. Bana kendini yedir. Evet. İşte tam istediğim oldu. Şimdi kasılmaya devam. Hayır hayır Murat, yanlış bir şey yapma. Murat yanlış bir şey yapma. Murat yanlış bir şey yapma. Murat. Murat gözünü seveyim. Murat gözünü seveyim. Murat gelme. <laughs> Gelme dur. Dur. Yapma. Gözünü seveyim, yapma yanlış bir şey. Yapma. Yapma please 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 Murat. Tamam, yiyemiyormuş zaten. Şunu yiyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma benden. Kaçma benden. Kaçma. Kaçma. Ana. Epik göt oluş. Hadi. Hadi Iris. Iris mi? Iris'miş aynen. Iris sandım bunu. Olmadı. Ha, Yüksel abi team. Yüksel abi.
V atarsan takım diyor. Dur. Sen biraz benden uzak dur. Aynen. V atarsan team. Oh! Ah! Nereye kaçacaksın? Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksın. Böyle bir kavram vardır ne yazık ki. Şöyle gidelim abi. Dur. Murat. Uzak dur. Murat. Murat yapma Murat. Allah cezanı vermesin Murat. Şu an var ya tek yediğim parçaya bakar. Bir parça yediğim anda büyüyeceğim. Aa gel buraya Turgut. Turgut kaçma. Ha. Ha. Ne oldu? Ne oldu tek? Tek ne oldu lan? Kaçma. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aa. Ah be. Olmadı. O şimdi o topun arkasında, ben o topun arkasına girdiğim zaman ölüyorum. Öyle bir sorun var. Evet. Türkiye yapma. Türkiye yapma. Türkiye. <laughs> Gelme. Gelme. Ben bak Türk'üm. Bak Türk'üm ben. Ben senin babanım. Gel buraya. Babam mısın? Gel. Bakalım. Türkiye'nin herhangi bir şeyi yok. Aslında bence Türkiye kaşarlar. Gel buraya. Kaşar gel buraya. <laughs> Yiyeceğim seni orospu. <clears throat> İsimler yardırıyor ama ya. Gel. Gel. Kaşar gel buraya. Kaşar. Kaçma. Hır. O ne? Ekşi elma varmış. Sunucuda da lag olması daha da ibretlik. Neyse. Şöyle. Oh. Oh var ya çok pis kasıldık. O Türkiye yenilirse tek harbi diyorum ölmez. Burada kim var? Kimsin sen? Yükselmiş. Evet, espri yardırıyor zaten. Türko yanlış bir hata yapma. Bölünüp de beni yemeye çalışma. Aha ekşi erik. Aha. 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 At. At gel buraya. At. Dık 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 dık. Gel. Üstüne bineceğim. Dık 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 gidersin. Kaçma. Ben adamım sen. Z Z Z. Seni yiyebilir miyim? Bana kendini yedirirsen çok güzel olur. Ozi gel buraya. Ozi hedefim sensin. Ozi kaçma. Kaçma Ozi. Ozi. Gel. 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 Lütfen.
Eren var ya şu an hepimizi yiyebilir bölünürse. Eren helal olsun. İşte beklenilen hareket. Hadi birleş. Hadi birleş. Ulaş birleş. Ulaş birleş. Birleşiyorsun. Birleşiyorsun. Birleştiğin anda her şey bitecek. Birleştiğin anda oyun birinciliği gelecek. Hadi. Hadi yavrum. Hadi Ulaş. Hadi Ulaş. Biraz daha dayan. Biraz daha dayan. Biraz daha dayan. Hadi acıktım. Hadi acıktım. Gel. Gel. Şöyle bir pisliklik yapalım mı? Eren onu yedin ama kaçamayacaksın. Kaçma. Öleyim mi acaba? Eren sanmıyorum kaçabileceğini ama ya da bıraktım. Eren'i bıraktım. Oh, arkada fight çıktı. Arkada fight çıktı. Hepiniz gelin bana. Hepiniz gelin. Hadi. Hadi. Onu yesem her şey bitecek. Onu yesem her şey bitecek. Etolga. Etolga mı? Öyle bir şey işte. <laughs> Neyse sorun yok. Vaskor geliyormuş. Allah'tan o beni yedi. Vaskor yese çok kötü giderdi. Ha, eşik şakacı. Neyse. Şuradan şöyle şöyle yavaş yavaş kasılıyoruz abi. Yine minik olduk. Yine milletten kaçacağız. Aa, pipimi yala. <laughs> İsimlerin böyle bir yanı var. Video çekerken çok yanlış şeyler söyleyebiliyorsunuz. Ho! Best fake ever. Yazın bunu bir yere. Na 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 na. Na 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 na. Tamam. Tamam. Sağlam ortak gel. Gel ortak olalım. Nigo'ya bak. <laughs> Siker. Furkan kaçma. Melo evet. Ha Malkoçoğlu gel. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ya biriniz azdan. <laughs> Ya. Dur. Ha dünya. Ama adam her önüne gel. Aha salak. Yemin ederim sen salaksın. Beni yiyeceğim diye gittin kendini yedirdin. Salak. Ay anam. Sabit durdu var ya, bir an dedim sabit. Ah! Tamam. Burak mı? Dedim Buğra ne alaka? Burak kaymış. Dedim Buğra burada mı oynuyor? Hani Minecraft evi Buğra var ya. Yenildik. Ya Nigo ya. Dur şöyle.
İsmail gel. İsmail Allah belanı versin. Neyse o zaman bu bölüm böyle bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle AGAR İO videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.